Arkadaşlar merhaba, Ebrar Oyun TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok tatlı sürprizlerle karşınızdayız. Bir balonumuz, böyle sihirli kutu diye bir kutumuz ve Dino Mini diye bir oyuncağımız var. İsterseniz videomuza başlayalım arkadaşlar. Ben ilk balondan başlamak istiyorum. Böyle açalım arkadaşlar. Böyle 3 tane balonumuz var arkadaşlar. Böyle mor gibi, rengi bordo. Kırmızıya da yakın. Böyle güzel balonlarımız var arkadaşlar. Şimdi hangisini açalım? Arkadaşlar ben şunu çok merak ediyorum. Bunu açalım bence. İçinde ne var bilmiyorum arkadaşlar. Bu büyük boyuymuş. Şöyle açalım. Değişik şeyler var arkadaşlar. Evet, bu kadar. Böyle bir şey var arkadaşlar. Galiba bu boyama. Bunu böyle boyayabiliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir kap var arkadaşlar. Şu örümceğin galiba bu arkadaşlar. Yuvası böyle. Örümceğimiz de böyle. Burada şöyle tini mini diye karışık meyve aromalı şeker sakızımız. Ve şöyle değişen bir şeyimiz var arkadaşlar. Evet, bu sürprizimiz de bitti. Şimdi de şu Dinomino'yu açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk şunu açalım. Şöyle arkadaşlar. Şunu açalım. Arkadaşlar içinden böyle değişik bir şey çıktı. Ev olabilir bu arkadaşlar. Şunu galiba böyle yapacağız arkadaşlar. Böyle bir yapı gibi bir şey oldu. Arkadaşlar biz ters yapmışız. Böyle olacakmıştı. Böyle üzerinde ne yazıyorsam okuyamıyorum. Şurada bir şey yazıyor ama. Neyse, şimdi de şuna bakalım.
Arkadaşlar bunun içinden şöyle değişik pembe yumurta çıktı. İçinden bir hayvan çıktı galiba bunun arkadaşlar.
Bir geyik galiba.
Evet, bir geyik olabilir. Evet arkadaşlar, tüm oyuncaklarımızı açtık. Böyle bir tane pembe, böyle bir tane geyiğimiz arkadaşlar. Yanında bir evimiz. Onun yanında tatlış bir örümceğimiz. Burada arkadaşlar biz bunu boyadık böyle bu yumurtayı arkadaşlar. Altında da onu koyacak bir yer. Kutular arkadaşlar. Böyle bir tane sakız. Kalemler arkadaşlar. Renkli kalemler. Böyle renk resim değiştiren bir şeyimiz var. Pembiş yumurtamız ve çok kakaomuz var. Çikolatamız. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.